Gel. Gel kızım, gel. Gel. Kartal. Marco. Aleykümselam. Almanya'dan selamlar var bize. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam cümleten.
Aksaray Malaklısı. Bakın arkadaşlar, nasıl sizce? Aksaray Malaklısı. Aleykümselam, aleykümselam cümleten. Biraz bu saatlerde yemek saatimiz. İşte Anadolu aslanı bunlar. Bu daha dokuz aylık civarında kartal yavrumuz. Marco yeme, yemek yemeye gitti. Burada yavrularımız yemek yiyor. Pişt, pişt, pişt. Valla enikler minnoş olabilir de büyüklere, büyükler çok minnoş değil. Marco çıktı dışarı. Marco. İşte Anadolu'nun aslanı bunlar. Kafasıyla, vücuduyla. Gel Marco. Beton. Beton. Bu beton. Yıldız. Lady. Bunlar bizim dünyaya karşı gururumuz arkadaşlar. Avrupa'da falan hep bunlar bizi temsil eden hayvanlarımız. Kartal.
Özellikle bu saatlerde yemek veriyoruz ki çok sıcakta bunalmasınlar falan diye. Şimdi akşam serinliğinde bu esmer dişimiz. Ondan da inşallah yavru bekliyoruz, inşallah tuttuysa. Evet, köpekten anlayan arkadaşlar varsa içimizde yavru var mı yok mu karnında yorum yapabilir. Şöyle geçeyim hatta. Esmer. İyiyim anne, sağ ol. Gel Marco. Marco doymamış. Marco Türkiye'nin en ağır köpeklerinden biri. Sosyal medyadan falan takip edenleriniz varsa bilir. Biraz da mama verelim. Kuru mamadan verelim biraz da. Marco. İnekler yemiş mi yemeğini?
Bunların hepsi de kardeş. Bu beton. Maşallah kulakları kafasından büyük olacak. Şşt. Esmer. Şşt, şşt, şşt. Sizce esmerlik var mı yok mu? Yorum yazarsanız ben yorumlarınızı görebilirim. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Esmer'de enik var mı yok mu? Ya da köpekler hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz. Evet, enikler gene birbirini. Gel Marco, gel. Gel Marco. Gel bakayım oğlum. Şşt, hey. Boşta onları da.
Gel Marco, gel al. Gel bakalım Marco. Şşt. Gel. Evet, Marco hakkındaki yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Biz biraz suratını ayıya benzetiyoruz ama. Şşt. Kıskanmak yok. Bunlar da yavrularımız. Şşt. Şşt, Yıldız. Beton. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya biraz daha erken canlı yayını açacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şşt. Hayır. Beton. Hayır. Cümleten hayırlı akşamlar. Haftaya görüşmek üzere.
Geçmiş olsun yani. Köpek benim yüzümü parçaladı. Ne olur ellemeyin. Ben ellemeden yaptı. Ya bunlar öyle köpekler değil ama. Bak bunlar kişiyi nasıl yaklaştığını bilen köpekler. Ev halkını bilen köpekler. Bunlar çok sadık. Bunlar yani safkan oldukları için çok sadık köpekler. Hiçbir zaman yani bak köpeğe zarar vermişler. O, onun da faturası çıkmış. Yoksa bak bizim köpeğimiz hiçbir zaman bize karşı ya da ev halkına karşı gel Marco gel bakayım. Yani hiçbir zaman ev halkına karşı ya da bizlere karşı ya da çocuklara karşı şey yapmıyor. Sizin itlerden başınız çıkar diyor. Mesela bak kendi köpeklerimizden gene Kartal. Bu da ya mesela yavru gel Kartal. Hiçbir zaman yani ben çocuk kendi, kendi çocuğumla bırakırım. Kendi çocuğumla oynar bunlar. Hem çocuğumun bağışıklık sistemi daha da güçlenmiş hale geliyor. Ama tabii biz bunların her zaman aşılarını, parazitlerini veteriner kontrolünde her zaman yaparız. İskenderun'da dört nokta dokuz deprem geçmiş olsun. Allah yardımcıları olsun. Mesela gene kendi köpeklerimizde. Bu da esmer dişi. Daha bir çocuğa ya da herhangi bir insana saldırdığını falan görmedim. Çok insancıl. Kısmet olursa bundan da yavru bekliyorum inşallah. Bak, anlayanlar varsa yorumda yapabilir. Yavru var mı yok mu?
Yedin mi Marco yemeğini? Halen daha yiyor. Cümleten hayırlı akşamlar. Haftaya tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.